Yeni Türkiye'nin lideri, değişimin öncüsü, milletin adamı, Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan. Ezilenlerin gür sesidir o. Suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan, sizin Cumhurbaşkanı adayınız Recep Tayyip Erdoğan.
Arkadaşlar bayrağı indirin biraz, bayrağı indirin. Çekim yapalım ya.
Diyarbakır, yol arkadaşım Diyarbakır, kardeşlerim Diyarbakır, davam, derdim, hasretim Diyarbakır. Sizleri bugün bir kez daha yürekten selamlıyorum. Ey Diyarbakır! Sizleri bugün bir kez daha hasretle selamlıyorum. Ey Diyarbakır! Senin toprağına, biz sizlerle gurur duyuyoruz. Senin toprağına bereket katan enbiyayı, sahabe-i kiramı, evliyayı, tüm gönül dostlarını hürmetle selamlıyorum. Senin şanlı tarihini, senin surlarını, türbelerini, senin Mekke, Medine, Kudüs ve Şam'dan sonra bu coğrafyada nam salmış camilerini gönülden selamlıyorum.
Allah sizden razı olsun ey Diyarbakır. Rabbim sizleri ebediyen korusun. Rabbim sizleri hüzünden, acıdan, kederden uzak tutsun Diyarbakır. Kardeşliğimiz, yol arkadaşlığımız, kader arkadaşlığımız inşallah ebedi olsun ey kardeşim Diyarbakır. Duydum ki Diyarbakır Gazze'ye destek için muhteşem bir miting yapmış. Duydum ki Diyarbakır buradan Filistin'e, buradan Gazze'ye dualarını göndermiş. Irak'taki, Suriye'deki, Mısır, Libya, Filistin'deki mazlumların dimdik yanında durduğun için de seni tebrik ediyorum. Sana teşekkür ediyorum Diyarbakır. Kardeşlerim, beni bir kez daha Diyarbakır'la buluşturan, Diyarbakır'la kucaklaştıran, bana bir kez daha sizlerle muhabbet fırsatı tanıyan Rabbime sonsuz hamdü senalar olsun.
Sen kayıt çek. Çek. Gurur duyuyorum.
30 Mart seçimlerinde Diyarbakır, değerli kardeşlerim, %35'le yerel seçimlerde desteğini sürdürdü.
Tabii önce ben
Diyarbakır oyunu bozdu. Diyarbakır bizlere sahip çıktı. İşte onun için sizlere teşekkür ediyorum. Haksızlık karşısında eğilmediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Kardeşlerim, Pensilvanya ihanet şebekesinin tuzağını bozduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. Hakkın yanında durduğunuz, yeni Türkiye'nin, büyük Türkiye'nin yanında durduğunuz, bu kardeşinizin yanında durduğunuz için sizlere şükranlarımı sunuyorum. Kardeşlerim, bundan 8 ay önce 16 Kasım 2013'te Diyarbakır'a geldik.
Seçim sonucu ben tabii demiştim bu alanda. Kalabalığın rakor olduğunu harbi anket olarak yerel seçim sonucunu %100 bulmuştum.
Diyarbakır'da gerçekten tarihi bir günü hep birlikte yaşadık.
Aynen.
Diyarbakır toplu açılış törenimize Irak Kürdistan Bölgesel Yönetim Başkanı Sayın Mesut Barzani katıldı.
Kürdistan dedi.
38 yıl vatanından uzak yaşayan değerli sanatçımız Şivan Perver 38 yıl sonra ilk kez vatanına, toprağına döndü. Diyarbakır'da sizlere seslendi.
Çekim yapıyor, çekim.
Değerli sanatçımız İbrahim Tatlıses geldi burada sizlere seslendi. Ne dediler? Megri dediler.
Ne giri dayı?
Ağlama dediler.
Ağlama analar.
Ağlama kardeş, ağlama can, ağlama Diyarbakır dediler. Diyarbakır o gün yine de ağladı. Ama bu kez sevinçten ağladı.
Çekime devam. Harbi anket olarak her seçimde olduğu gibi anket yapıp sonuçları önde bildik.
Geç ağlıyor. Ağlıyor.
Cumhurbaşkanı seçimi de aslında birinci turda Sayın Başbakan'ın kesin %100 kazanacağı belli.
Bellidir ya,
Yine de çalışma yapılıyor. Abdullah Kızılay olarak bütün anketleri %100 bulduk. Sayın Başbakan'ın
Kesinlikle bellidir.
Diyarbakır umutla ağladı.
Diyarbakır'da da biz yerel seçimde Diyarbakır'da BDP'nin kazanacağını AK Parti'nin 34 olacağını demiştim.
Diyarbakır kabına sığmadığı için, yıllardır aradığı huzuru, yıllardır aradığı kardeşlik iklimini teneffüs ettiği için ağladı.
%100.
İnanın o gün Diyarbakır'la birlikte Trabzon ağladı, Antalya ağladı, İzmir ağladı. O gün Diyarbakır'la birlikte